Ben Sultan Abdülhamit Han. Üç kıtanın son padişahı. otuz üç sene hizmet ettim. Sonra edildim sürgün. Güneşim karanlığa bürünmüş, rüzgarım esmez bugün. Tahta çıktım ki memleket bunalımda, cehalet pençesinde perişan. Ezeli iradeye sualsiz eğdim boynumu. Zira dışarıdan sızıyordu ki öyle bir illet. En büyük acımdır, parça parça oluyordu millet. Uyan dedim Hamit, uyan batıyor memleket. Üzerimize çullanıyor koca bir felaket. Bu vatanı kurtarır sade ilim, mektep, kitap. Dünya koşarsa biz önden koşacağız, yoksa sonumuz bitap. Ben caminin yanında mektep görmek istedim. Okumuş adamdan asla korkmam dedim. Defol ey sefil dedim, satmadım Filistin'i. Şükürler olsun, kirletmedim ismimi. Bu vatan bana değil, milletime aittir. Bu toprak ki kanla alınmıştır, gene kanla verilir.